Mutlu Çocuk Öğrenir ilkesiyle öğrencilerini bugünden geleceğe hazırlayan Doğa Koleji Florya Anaokulu'ndayız. Her şeyi çocukların doğasına göre dizayn eden akademik faaliyetlerden sosyal ve sportif faaliyetlere kadar çocukları evinde hissettiren International Okul Öncesi Eğitim Programı sunan bir okul. Florya Anaokulu'nu tanımak için şu anda yanımızda Demet Nazlı hocamız var. Hocam merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam biraz ben anlattım girişte.
Evet.
Ee, sizlerden dinlemek isteriz. Florya Anaokulu ne zaman kuruldu?
Florya Anaokulu iki bin on yılından beri burada hizmet vermekte.
Hı hı.
Florya'da açılan ilk international okul burasıdır. Daha sonra yavaş yavaş sekme ilerledi diyebilirim size. Okul öncesi kadromla birlikte uzun yıllardır burada ikamet ediyoruz. Ee, tam anlamıyla referansla eğitim veren bir eğitim kurumuyuz.
Hocam biraz da böyle Florya Anaokulu'nu gezmek isteriz. Sunduğu olanakları görmek isteriz.
Tabii, tabii.
Ama aynı zamanda da bunu deneyimlemek isteriz.
Tabii ki anlatırım.
Görmek isteriz. Bunun için böyle okulu gezelim isterseniz.
Buyurun, buyurun, buyurun. Sınıflarımızı göstereyim ben size.
Tabii. Hocam burası kendini gerçekten insanı evinde hissettiriyor.
Evet, evet, evet. Çok eğlenceli bir okuldur.
Hocam burada şimdi bir sürü etkinliklerden bahsettik. Burası şimdi hangi etkinlik?
Şu anda man-
Ve biz nereye misafir oluyoruz?
Evet, dört yaş arası öğretmenimizin sınıfındayız. Burada Düşünmenin Doğası dersi yapılıyor şu anda. Düşünmenin Doğası dersini öğretmenlerimiz zaman zaman bahçede yapabiliyorlar, masada yapabiliyorlar, halıda yapabiliyorlar. O anki yaratıcılıklarına bağlı. Yani, e, tek bir konsepte yapılan bir ders değil. Hafif bir klasik müzik açıyor öğretmenlerimiz. Klasik müzik eşliğinde de etkinliklerini gerçekleştiriyorlar.
Hocam şimdi de e, international demiştik.
Evet.
Bir İngilizce sınıfına gidiyoruz sanırım.
İngilizce sınıfına gidiyoruz. Evet, buyurun.
Ben oraya bakacağız.
Hocam şimdi İngilizce sınıfına misafir olacağız.
Evet, dört yaş sınıfında İngilizce saatindeyiz.
Öğrencilerin etkinliklerini deneyimleyeceğiz.
Evet, evet. Nisha Teacher'la beraberiz.
Hello.
Hi. This is the color of the leaves. Okay, we have different colors here. What color is this one? Yellow. What color is this? Green. This one? It is orange kind, like this one here, okay? Orange. What about this one? Brown. Okay, so what we're going to do, we're going to see different colors here. Can we start with the colors? What is this one? Purple. This one? Okay, this one? Bravo, well done. This one, orange. This one? And this one. Yellow. Bravo, well done. Look at this.
İngilizce bizim için önemli. Ee, Florya e, semtinde İngilizceyi yoğun bir şekilde veren ilkokul biziz. iki bin on tarihinden itibaren bizim okullarımızda e, İngilizce öğretmenlerimizin hepsi native öğretmenlerdir.
Hey, Ala, you're going to do it again, okay? And the blue color.
Ve e, bu noktada bir sınıfta bir okul öncesi öğretmeni, bir de native speaker bulunuyor.
Come on, Ala.
Yani çocuk okula geldiği andan okuldan çıkana kadar İngilizce ile iç içe oluyor.
Press on it. Press.
Ciddi anlamda da konuşma dil becerisi bakımından da yoğun bir şekilde İngilizceye maruz kalarak İngilizceyi öğrenebilir hale geliyor.
And here we go. Good. Okay.
Hocam burada en önemli nokta herhalde maruz kalması.
Kesinlikle.
İngilizce öğrenen bir bireyin, yetişkinin ya da çocuğun, değil mi?
Tabii. Ders gibi değil. Ders gibi değil.
Burada e, bir sınıfta tamamen İngilizce.
İngilizce.
Here you go.
Bütün sınıflarımız da öyle.
Hı hı.
Like this, with your fingers.
Bahçede İngilizce, yemekhanede İngilizce, bazen lavaboda İngilizce.
Let's see.
Yani sadece e, brunch dersi şeklinde değil de gününün bütün yoğunluğunu İngilizce ve okul öncesi şeklinde geçiriyor.
Wow, well done. Let's take this one. Come on.
Bunun sonra geri dönüşünü nasıl alıyorsunuz hocam?
Alparslan.
Hem öğrencilerden hem velilerden.
Press.
Yabancı öğrencilerimiz çok fazla burada, onu söyleyebilirim size. Ee, bunun geri dönüşümünü çocuklar çok küçük oldukları için ve benlikleri çok açık olduğu için İngilizceyi çok ciddi anlamda öğreniyorlar.
Ahla. Ada, press on it.
Ee, cümle kur-, kurma yetenekleri gelişiyor. İlkokula gittikleri zaman çok fazla telefon alıyoruz. Hani İngilizce dil, e, gelişimi açısından çok iyi olduklarına dair.
Well done, Ada.
E, bu tabii bizi çok mutlu ediyor.
Burada international bir okul olmanın, okul öncesi eğitim kurumu olmanın çok büyük bir avantajı var sanıyorum.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hocam International School'u da deneyimlemiş olduk. Yaparak, yaşayarak öğreniyor öğrenciler. Biz de bunu gözlerimizde gördük.
Evet.
Bunun da geri dönüşlerini hem öğrencilerden hem velilerden
Kesinlikle alıyoruz. Kesinlikle.
biliyorsunuzdur. Şimdiki durağımız
Deney atölyesi. Şimdi çocuklarımız deney dersine geçiş yapıyor. Ah işte geçiş yapıyorlar. Hadi bakalım.
Doğanın fark derslerinden bir tanesi zaten.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Her çocuğun kendine ait bir çantası oluyor ve her çocuğun kendine ait deney malzemeleri oluyor.
Hı hı.
Çocuklar kendi eşyalarını diledikleri gibi kullanabiliyorlar.
Hocam öğrencilerim şimdi burada deney yapacaklar.
Hı hı.
Peki bu deney dersinin öğrencilere kazanımı nedir?
Haftada bir gün çocuklarımıza deney etkinliği gerçekleştiriyoruz. Ee, çocuklar dokunarak, hissederek bazı şeyleri öğreniyorlar. Maddelere dokunabiliyorlar en azından. Hatırlarsınız biz, e, deneyi lisede belki, e, dönemde bir kere gerçekleştiriyorduk öğrencilik hayatımızda. Şimdi her çocuğun kendine ait bir deney malzemesi var ve çocuklar etkinliklerini kendileri kendi başlarına yapabiliyorlar. Sıra beklemiyorlar, malzeme beklemiyorlar. Herkes çantasını gidiyor, alıyor ve öğretmenlerinin ayarlamış olduğu etkinlikleri gerçekleştiriyor.
Hı, çok güzel.
Yine kazanımları yaşayarak öğreniyorlar.
Konsept bu ama değil mi hocam? Yaparak ve yaşayarak öğrenme.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hocam bir yer müzik sesleri de geliyor aynı zamanda. Burada da bir piyano görüyorum.
Evet.
Öğrencimiz de zaten derste diye düşünüyorum.
Müzik dersinde vurmalı çalgılar ve, e, piyano şeklinde ayrılıyor dersimiz. Piyano çalan öğrencilerimiz bulunuyor okulumuzda. Necat da onlardan biri.
Müziğe ilgi de hocam daha küçük yaşta, erken yaşta başlıyor değil mi?
Tabii. Evet, evet. Bazı çocuklar vurmalı çalgılara, eee, şey olabiliyorken, bazı ilgi duyabiliyorken bazı çocuklarımız da piyanoya ilgi duyuyor.
İlgi duyabiliyor. Hocam çocuklar mesela bunu aileler mi yönlendiriyor? İşte çocuğumun müziğe ilgisi var. E, muhakkak öyle de oluyordur ama burada okulun da sizlerin de keşfettiği, öğrencimizin işte müziğe ilgisi var, işte vurmalı çalgıya ilgisi var gibi.
Tabii. Evet. Branş toplantısı yapıyoruz bizler velilerle.
Hı hı.
Branş toplantısında öğretmenlerimiz çocuklarımızla ilgili anekdotlar alıyorlar ve, e, bireysel her çocukla ilgili geri bildirim veriyorlar velilere. Veliler de onlara göre hareket ediyor.
O zaman öğrencimizi dinleyelim hocam biraz değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
<laughs>
Hadi bir daha çal.
Ama ben şimdi değişik çalacağım.
Tamam.
Değişik çal.
Hocam şimdi akademik dedik, biraz sanat gördük. Şimdi sportif faaliyetler için. Bence çok güzel bir alandayız.
Evet, evet.
Şöyle geçelim isterseniz.
Tabii.
Sporu okul öncesinden yine burada başlıyorsunuz.
Evet, bütün yaş gruplarımıza spor eğitimi branş ders şeklinde veriliyor.
Hı hı.
Buyurun. Şu anda spor dersindeler.
Burada hem eğlendikleri hem kendini geliştirdikleri
Evet, çok seviyorlar zaten spor dersini.
bir ortam var, renkli.
Hı hı. Tamamıyla çocuk endeksi hazırlanmış bir salondur burası. Bütün materyaller çocukların, e, zarar görmeyeceği bir şekilde dizayn edilmiştir.
Hı hı.
En sevdikleri ders.
Değil mi? Geleceğin sporcuları da belki bugünden belli oluyordur hocam.
Tabii biz bütün branşları çocuklara veriyoruz. Hangi alanda, e, etkin olmak istediklerini bilemiyoruz çünkü.
Hı hı.
E, yeterliliklerini ona göre belirliyoruz.
Burada yeteneklerini keşfetmesine sebep oluyorsunuz, değil mi?
Keşfediyorlar tabii. Evet, amacımız bu. Amacımız bu.
Bir de keşfettikleri yetenekleri geliştirmesine olanak sağlanıyor. İşte geleceğin sporcuları da böyle yetişiyor. <laughs>
Kesinlikle.
Hocam burası tam bir cep sineması.
Cep sinema, evet.
Öğrenci şöyle bakıyorum, öğrencilere göre kurgulanmış. Koltuklar aynı bir sinema salonu gibi.
Hı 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 hı.
Onlar da keyifli gözüküyorlar.
Kesinlikle. Haftada bir gün geliyorlar buraya. Sınıf sınıf etkinliklerini gerçekleştiriyorlar. Aslında buradaki en büyük amacımız çocuklar genelde karanlık ortamlardan ve yüksek sesten çok sıkıntı yaşıyorlar. Bunu aşmalarını sağlamak amacıyla ve, e, güzel bir etkinlik olduğu için biz okulumuza küçük bir cep sineması yaptırdık.
Burada birlikte de vakit geçiriyorlar. Bir sosyalleşiyorlar aynı zamanda.
Tabii. Çok keyif alıyorlar.
Hocam kaplumbağaya dokunduk. Havuzu <laughs> gördük. Şu an hemen sol tarafımda bir tarım alanı var.
Tarım alanı. Evet.
Soğanlar dikilmiş. Bunları öğrenciler yapıyor değil mi?
Evet. Öğrenciler mevsimlerine göre, e, tarım alanı kullanıyorlar. Her sınıfın bir alanı var. Burada, e, kendi tırmıkları, kazmalarıyla birlikte ekiyorlar, biçiyorlar, yetiştiriyorlar.
Hem ekiyorlar hem dikiyorlar. Bir de bunları yiyorlardır hocam.
Tabii tabii, tabii olduğu zaman aynen öyle öğretmenleriyle topluyorlar ve yiyorlar.
Yemeklerde de değil mi? Bu doğal organik ürünleri toplu. Şimdi de hocam sevimli dostlarımızın yanına gidiyoruz sanırım.
Evet, evet, evet.
Demet hocam okulumuzu gezdik. Sizler bize çok güzel bilgiler verdiniz. Biz sormadık, siz anlattınız. Yaşayarak öğrendik, deneyimledik, gözlemledik.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Yine bekleriz.
Tabii ki de turuncu yeşil olurdu. <laughs> Tabii ki bir masal kitabı. Vallahi bizim okulum, okullarımızda, anaokullarımızda her renkten, her e, müzikten e, pupseler olduğu için bütün enstrümanlar diyebilirim. Çocuklarımın hepsi benim kır çiçeğim, o yüzden kır çiçekleri derdim. Ee, hani böyle kafasında şapka olan bir düdük üfleyen bir emoji var ya, muhtemelen bizim okulumuzun emojisi olurdu.
Oh.
<laughs>
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok keyif verici bir sohbetti. Ayağınıza sağlık tekrardan. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam. Bugün Demet hocamızın da dediği gibi Florya Anaokulu'nun kır çiçeklerinin evine konuk olduk. Burası onlar için bir anaokulu değil, ev gibi hissediyorlar onlar. Çünkü burası mutlu çocukların doğası. Mutlu muyuz? Arka... Biz onlarla birlikte olmaktan çok büyük keyif aldık. Başka bir zaman başka bir kampüsümüze geçeceğiz. Şimdilik hep birlikte kapatalım mı? Bay bay.